Soru yirmi yedi. Bir lastik çivilere takılarak şekil birdeki gibi kenar uzunlukları altı santim, sekiz santim ve on iki santim olan bir üçgen oluşturulmuştur. Bu lastiğin köşesinden tutulup şekil ikideki gibi başka bir çiviye takılarak yeni bir üçgen oluşturuluyor. Bu iki üçgen ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A şıkkına bakalım. Şekil birdeki üçgen ile şekil ikideki üçgen aynı iç açılardan oluşmuştur. Aynı iç açılardan oluşması demek benzer olmaları demek. Bakalım arkadaşlar. Bir kenarı altı, diğer üçgende arkadaşlar orantılı olduğunu düşündüğüm dokuza bölüyorum. Sonra bu üçgende arkadaşlar sekizi alıyorum arkadaşlar. Bölü orantılı olduğunu düşündüğüm on ikiyi alıyorum. Eşittir arkadaşlar. Geriye kalan kenarlar on iki bölü on sekizdir. Bunların hepsinin oranı sadeleştirme yaptığınızda orantı sabiti olan iki bölü üçü verecektir ya da benzerlik sabiti de diyebiliriz buna. Her üç kenar da orantılı olduğuna göre arkadaşlar bu iki üçgen birbirine benzerdir. Cevabımız A şıkkı. Bir tane hatalı şıkka da bakalım. Mesela B şıkkı. Şekil bir ve şekil ikideki üçgenler benzer ve benzerlik oranı bir bölü ikidir. Hayır, bir bölü iki değil, iki bölü üç olması gerekiyor. C ve D şıklarını sizin incelemenizi istiyorum arkadaşlar.